Daha önce hiç bozuk karpuz kokusunu şey yaptınız mı?
O ne demek lan? O nasıl oldu lan öyle?
Az önce takıma bir kişi geldi de kanka. Onun öyle kokuyor.
Öyle kokuyordu.
Belki de çürük, çürük erik kokulu benim. Ne yapacaksınız?
Bu bizim takımın muhabbeti niye bu kadar? Gördün sol dip. Long. Tars attın. Çık lan delikanlıysan. Oğlum delikanlıysan. Kardeşim ya. Tek.
Bir düşman kaldı.
Yanıyorum yanıyorum.
Ellere sağlık.
Buldum seni.
Var mı şöyle bir şerif merif bir şeyler? Hiçbir şey yok abi.
Ama çürük.
Abi bizim takım sizce bir şehir olsaydı neresi olurdu?
Koklaya koklaya bulacağız kanka biz onu.
Kanka gelip bana tek atıyor bak.
Bana tek atıyor kardeşim, bana tek atıyor.
Sorun yok.
Mikrofonu ağzından çıkarır mısın kardeşim?
Bir düşman kaldı.
Hop şerifi alamadık, almışız.
CTRL tuşunu kırdın ama.
Yakın var aşağıda. Site olabilir.
Attım Amını.
Flash pick.
Görüşürüz.
Lan oğlum.
Körüm.
Oğlum benim silah nereye gitti? Lan Reyna.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Ulan Reyna benim silahımı bıraksan da ben yürüsem abi ya. Beni bir salsan da ben bir gitsem ya. Instagram'dan TikTok'a nasıl geldin ya? Öyle bir geçiş koymadım oraya. Bir gör bir algıla kanka. 1200 falan diye gidiyor. Kimlere ne yalanlar söylüyor. Pek anlamıyorum desem. Ah kanka.
Ay sikeyim ya, FF versene.
Oo daha erken hocam dur.
Ne erken amına, adam trollüyor kanka işte, FF ver geçelim. Bunu anasının amını taşımakla mı uğraşacağım?
İndi.
Bu sefer gittim abi. Ya öldüm ki kanka.
Kısıtlanıyor.
Ona vur kanka önünde direkt. Kanka maymunların tipe baksana ya. Of. Abi niye böyle ya? Niye böyle ya? Vallahi sıkıldım kanka. Kanka bizim şeye baksana. Spike'a baksana. Allah bu serverdan nefret ediyorum ya. Bu sunucudan nefret ediyorum ya.
Tam kafadan. Şifacı indi.
3.
Ne trade almaya çıktınız abi birbiriniz, 30 kişi birinin trade'ini almaya çıkıyor ya. Abi her gün takımıma böyleleri geliyor, nefret ettim oyundan, ne yapmam lazım? İşte abi bak çözümü yok. Çözümü yok. Böyle maymunlar maalesef gelecek abi. Oyunun kuralı. Oyun normalde şu an elmas üçüm kanka. Oo küfüre bak. Orospu çocuğu. Dur şunu bir yok edelim. Dur kimdi o?
Yürüyün.
Phoenix.
Tüh, ultim hazır.
Sanda mı?
Bir düşman kaldı. Görüş kısıtlanıyor.
Keşke ölsek mi?
Tek tabanca. Yük kalmadı ki.
Bir de info vermez mi? Eşşoğlu eşek seni.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü. Görüş kısıtlanıyor.
Buradan çıktım, haberin yok. Mal.
Yazık. Bakın şimdi.
Benim de var lan. Delikanlı sen gel.
Ah! Dostlarımı yok edemezsiniz. Ah!
Ya Jet.
Reyne'nin annesinin amına del atıyorum, ne olacak?
Oo, ben de yapabilir miyim?
Olur olur.
Taraf değiştiriliyor.
Sen karısına da yapabilirsin. Ben annesine mi yapayım, karısına yapayım?
Oo.
Sen seç.
Karısı- Ben karısını istiyorum ya.
Tamam, ben de annesini alayım o zaman.
<laughs>
Şey, Cypher'a da şey yapacağız. Doğma bu çocuğunu sikecek o da.
Tövbe tövbe.
Oo. O kameraman da olabilir.
Sizin ben sustur şu orospu çocuklarını ya.
<laughs>
Kanka TR işte ya. Ne bekliyorsun ki? Yazık amına. Üzülüyorum ya böyle tiplere. Atakan mal mısın? Babamla izliyordum lan. Vallahi babamla izliyordum. Etme küfürünü hala ediyor. Adam bana kızdı.
Saygıdeğer Dileğin babası abi. Yemin ederim küfür etmem normalde ben yayınlarda. Hatta beni çok severler küçük kardeşlerim de aynı şekilde. Ben örnek olurum aslında insanlara. Ama oynadığım oyunda takımıma gelen bazı insanlardan dolayı yayın yaptığım platformlardan birinde ban yedim. O yüzden çok öfkelendim. Aynı zamanda takımdaki adamlar Allah'a da küfür etti. Doğmam çocuğa da küfür ettiler. Anne, bacı, abla, kardeş gibi değerlere de küfür ettiler. O yüzden ağzımdan kaçtı, kusura bakmayın. Teşekkürler.
Bir daha olmayacak, özür dilerim. Nasıldım chat? Ne adamlarsınız ya.
Ayakta kalan son oyun.
O zaman izle şu.
Yerde kal. Bir düşman kaldı. 3. Neyse ne.
Tek tabanca. Of, belim koptu. Siz de ne ağır mısınız?
Bu adam daha ne yapsın chat? Bu adam daha ne yapsın chat?
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü. Spike
Spike kurulmuş mu kurulmamış abi. Buradan maç kazansak var ya ne gülerim abi. Pingim var. Çok pingim yok lan, 16 güzel bence. Ya kanka öyle bir yerdeyiz ki bak şu eşek Cypher bana mal jet deyip hesap soruyor ya. Vallahi kafayı yersin ya.
Spike yerleştirildi. Biri gitti. Görüş kısıtlanıyor. Bir düşman kaldı.
Helal lan size.
Dolduruyorum.
Malsınız ama vuruyorsunuz Allah'tan. Adam NTV abi. Aha. Yapmayacağım, vazgeçtim. Hiç gerek yok böyle şeylere. Bu C atmadı değil mi lan? Şimdi buraya C atmasın kanka. Ya uçuramazsın. Uçuramazsın. Bu ne?
Bir düşman kaldı.
Kanka var ya. Harbi büyük küfürlük değil mi bu olay? Oğlum yemiyordum lan şimdi. Ulti bitti, buraya geldim ulti yedim ama. Allah'tan ölmedim var ya, ölsem ne söverdim he. Dileğin babası abi vallahi bir kere daha çok kızardı bana ama harbi bu sefer güzel söverdim yani. Harika olurdu.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Aha.
Bir düşman kaldı.
O da şöyle bir en son. Allah seni. Site'deki Reyna'yı vurdun. Aynen öyle kardeşim. Bana pikledin. Pikle bana. Babana pikle.
Görüş kısıtlanıyor.
Ölme onu, ölme. Onu ölme. Bana öleceksin, dur.
Al işte seni küçük
Bu adam maçı kazanmak için daha ne yapsın?
Bir şey yok.
Tak.
Ya ne olacaktı?
Tak.